Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Günlük fal yorumu yapmaya geldim sizin için. Hadi niyetlerimizi alalım. Güzel enerjilerimizi gönderelim. Neyse halimiz, o çıksın falımız. Haydi bakalım. Oo, İnşallah sevinç gözyaşları olur. Hadi bakalım. Evet bak. Hemen de şurada. Hemen biraz sıkıntım var. Sıkıntını bir tarafa toplamışsın. Şurada güzel bir ay bak. Sanki böyle sıkıntının ardından böyle güzel bir güneş doğuyor hanenin içine. Bugüne kadar çektiğin sıkıntıların böyle artık ne sıkıntısı çekiyorduysan arkadaşım, para sıkıntısı çekiyorduysan parasal yönden sana zenginlik. Eğer böyle insanlardan dolayı sıkıntıların vardıysa o insanların hayatından çıkması gibi böyle güzel bir döneme girmişsin. Hemen burada kocaman bir bak o aydınlık var ya, o aydınlığın üstünde kocaman bir balık çıkmış. Çok güzel bir kısmet hanene doğru yönelmiş. Bak o balığın üstü biraz yüklü gibi çıkmış. Hemen şurada iki ayrı grup kalabalık çıkmış. Sen böyle ortada çıkmışsın. Burada birileri sanki bir şeylerle uğraşıyorlar. Bak zaten şimdi bu bayramdan dolayı bayağı kalabalık ortamlara gireceğiz ya arkadaşlar. Ama <clears throat> mümkün olduğu kadar insanlarla böyle saçma sapan diyaloglara girmeyin. Sizi aşağı çekmek isteyen, sizin böyle moralinizi bozmak isteyen tabii ki insanlar olacak. Bunlarla hiç böyle saçma sapan muhabbetlere girmeyin arkadaşlar. Evet evet sen haklısın deyip geçiştirip gidin. Hemen burada bir baykuş çıkmış. Böyle bir çok ama böyle nasıl bir baykuş biliyor musunuz? Çok bilge, çok böyle bilge bir kuş bak. Ve böyle bugünlerde hemen böyle bu bir ay içinde bir şeylere ilgi duymaya başlayacaksın ve böyle sürekli bir şeyler öğrenmek isteyeceksin. Sanki böyle kapalı olan bir tarafın, ya sanki böyle gözün kapalıymış ama böyle öyle bir ilham geliyor ki sana sürekli böyle bir şeyler öğrenmek istiyorsun. Böyle bir sanki böyle bilgiye aç kalmışsın ve sürekli bir şeyler öğrenmek, böyle bir şeyler <coughs> araştırmak, öğrenmek gibi bir şeylere ilgi duyuyorsun. Bak burada bir belki de böyle bir okul eğitim hayatıyla ilgili bir durumlar olabilir. Belki de hani bugüne kadar erteledin okul işlerini falan. Belki yeniden okula başlayacaksın. Böyle bir durumlar olabilir. Hemen burada bak inşaat halinde bir bina çıkmış. Böyle altı sanki dükkan gibi bak. Altı böyle komple dükkan. 1, 2, 3 ya da 4 katlı bir bina. Bu bina sanki böyle biraz yan yatmış gibi görünüyor. Bakın şurada. Siz görebiliyor musunuz? Heh. Bak arkadaşım şurada gördün mü? Bina sanki biraz yan yatmış gibi görünüyor. Şimdi böyle sizin bir inşaat işiniz ya da böyle bir bina yapılacak sizin oraya. Orayla ilgili böyle bir işiniz olabilir. Hemen burada bir büyük bir kuş çıkmış bak horoz gibi. Bu bina ile ilgili büyük ses getiren bir haber, bir gelişme.
Biraz yan yatmış gibi sanki buradan beklediğiniz artık ne bekliyorsanız sanki sizin beklediğiniz şekilde değil de artık orayı kime verdiyseniz onun istediği şekilde bir gelişme olacak. Fakat siz bu gelişmeden hiç memnun kalmayacaksınız. Burada bir tartışma ortamı gibi bir ortam çıkmış. Sanki böyle sizinle anlaşıldığı gibi değil de kendi istediği gibi bir değişiklikler yapmış sanki böyle sizin yaptığınız anlaşmada ama bunu siz kabul etmeyeceksiniz. Bak burada böyle bir tartışmalı bir ortam çıkmış. Biraz sakin olmaya çalışın. Zaten istediğinizi alacaksınız. Çünkü bir sözleşme yapmışsınız arkadaşlar. Burada hemen böyle balıklar çıkmış. Güzel, bir sürü güzel balıklarım var. Bak belki de şöyle bir şey mi olacak acaba? Hani bunun altı böyle komple dükkan ya. Belki de sana diyecek ki belki dükkanın yarısını istedin sen. Belki de sana diyecek ki sana dükkan vermeyeyim de işte dükkanın parasını vereyim. Böyle bir şey belki de teklif edecek. Ama bu da sizin işinize gelmeyecek gibi görünmüş. Aydınlık aydınlık kapılar açılıyor önünüzde. <clears throat> Bakın hemen şurada birisiyle bir konuşma yapıyorsun. Bak o konuşma yaptığın kişi kimse bak onun kafasının üstünde böyle bir konuda sana üstün çıkmaya çalışan biri gibi görmüş. Bak senden biraz böyle yüksek gibi duruyor. Haksız olduğu bir konuda seni bastırmaya çalışan biri gibi bu. Sanki böyle bir yol ağzına kadar gelmişsiniz. Orada bir tartışma yapıyorsunuz ve bu böyle yüksek sesiyle bilmem işte bir tartışma ortamı gibi düşün. Böyle yüksek sesiyle seni bastırmaya çalışan biri gibi görmüş ama sen böyle bunun karşısında gayet rahatsın. O belki böyle bağıra çağıra konuşuyor ama sen gayet sakin ve böyle düzgün bir şekilde konuşuyorsun ve o kendini, şimdi sen böyle özgüvenli bir şekilde konuşuyorsun ya, o biraz kendini suçlu gibi hissedecek ve biraz sonra da zaten senden özür dileyecek gibi bir durum çıkmış. Burada bir T harfi var. Şurada iki kişi bak. Şurada kafa kafaya vermiş iki kişi çıkmış. Bak bunlar ya iki ya eş olabilirler ya da bunlar ama şu bina ile ilgili bir durum gene. Bunlar ya kardeş olabilirler ya da eş olabilirler. Bunlarda bir şey var ama hadi bakalım bu konuyla alakadar bir durum bu. Bak bunların ikisinin arasında büyük bir balık çıkmış. Şimdi sizin böyle bir, belki bu bir miras olayıdır arkadaşlar. Bu mirasın paylaşılmasında bir problemler olabilir. Bu iki kardeş birleşmişler. Belki de bunlar eş, bilemiyorum işte. Bunlar birleşmişler. Bir balığı aralarında pay etmişler. <clears throat> Size biraz daha ufak bir pay vermeyi düşünüyorlar. İşte arkadaşlar hani ölüm hak miras helal ama yani böyle de şeyler çıkıyor yani. İş kardeşim bile olsa böyle sıkıntılı durumlar maalesef ki çıkabiliyor.
Hemen burada 3 vakte kadar <clears throat> bak şöyle bir şey çıkmış. 3 vakte kadar bir yola gideceksin. Bak P harfli bir günde gideceğin uzun gideceğin bir yol var. O aslında uzun bir yolda değil. Yani böyle şehir içi ama uzak bir yer gibi düşünün. O gideceğiniz yolun sonunda birisi sizi bekliyor. Size bir haber, böyle sizin oraya gitmeniz için böyle çok dört gözle sizi bekliyor diyeyim. Ha, böyle bir şey söyleyeyim. Dört gözle sizi bekliyor. Onun size vereceği haberler var. Bak burada yine bir kapı açılmış. Şurada bir N harfi var. N harfli birisi. Bu bir kadın. N harfli. Adının içinde N olabilir ya da baş harfi N olabilir. Onun arkasında 3 tane de çocuğu var. Sanki böyle <clears throat> bugüne kadar aranızda bir takım problemler olmuş. Fakat bu şimdi sanki böyle eşyalarını toplamış sizin hanenize doğru yönelmiş. Sizin bununla uzun zamandır da görüşmüyorsunuz galiba ama böyle hanenize doğru yönelmiş gibi bir durum çıkmış. Bak burada da sanki böyle bir hep böyle kalabalık ortamlar çıkmış. İşte böyle bayram ziyaretleri falan var ya, onlardır diye yoruyorum. Çünkü önümüzde <clears throat> en çok böyle bayram ziyaretleri var. Şurada birinin elini, biri birinin elini öper gibi çıkmış. Bak bu bir bayan, bu bir erkek. Sanki böyle bugüne kadar böyle aşk konusunda bugüne kadar çok sıkıntılı zamanlar geçirdin arkadaşım. Çok sıkıntılı evrelerden geçtin. Kime değer verdiysen sana böyle, sanki böyle kime değer verdiysen o karşında sana bir tokat attı gitti. Ama böyle sanki bak Temmuz, Ağustos, yani Ağustos gibi böyle Temmuz Ağustos ayları gibi bak böyle hayatına biri girecek. İşte bugüne kadar hep böyle aşktan meşkten çok çektin ya, hep böyle sıkıntılı durumlara düştün ya. Yani böyle hep değer verdiğin, seni böyle hep dibe batırdılar, dibe çektiler. Belki yani her şeyini verdin ama daha fazlasını istediler. Fakat burada birisi hayatına giriyor böyle Temmuz Ağustos. Bak bu hayatına giren kişi var ya, böyle elini uzatmışsın, o da senin elini öper gibi çıkmış. Aranızda çok güzel bir kalp var. Hemen biraz temkinli olmakta fayda var. Hemencecik bir anda gönlünü kaptırma böyle biraz temkinli ol ama hayatının aşkı galiba. Sanki senin diğer yarın bak. Senin tıpkı senin yaşadığın şeyleri yaşamış. Siz birbirinizde teselli bulacaksınız sanki. Bak burada da güzel bir kalp çıkmış yine. Fakat evet bu yeni bir aşka yelken açıyorsun. Fakat geçmişten gelen birileri de var yani. Geçmiştekiler de gelmek, hayatına yeniden girmek isteyecekler ama onlar için artık sende yer yok. Ne kadar sevsen de çok acı çekmişsin, istemiyorsun. Bak burada cadı gibi bir şey çıkmış. Belki de siz Bir evlilik yaşadınız fakat bu kadın kimse bunun yüzünden böyle evliliğiniz bitmiş olabilir. Bak bu kadına bakar mısın? Cadıya benziyor. Bu kadın yüzünden evliliğiniz bile bitmiş olabilir. Böyle onun üstünde bir sürü laflar, sözler var. Bak onun kafasının üstündeki örümceği gördün mü? Resmen ağ yapmış. Bu insanlar senin hayatına yeniden girmek isteyecekler fakat o insanları hayatına alma bence. Özellikle de bu kadın çok tehlikeli arkadaşım. Burada laflarsa bak bu bir de yaşlı bir kadın yani. Bakar mısın yüzüne? Yaşlı yani. Burada TC çıkmış arkadaşlar. Böyle resmi kapılardan beklediğiniz bazı durumlarınız var. Belki bir nafaka olayınız var. Belki bir mahkemeniz var. Bunlarla ilgili size güzel haberler geliyor. Güzel sonuçlanmış sizin için. Sizin açınızdan çok güzel sonuçlanmış. Ani bir gelişme olmuş ve güzel bir sonuç almışsınız. Burada temiz aydınlık yine bir kapım var. Şurada bir bakar mısın? Burada bir deniz kızı gibi bir şey var. Onun böyle kucağında kocaman bir deve yakalamış. Şurada sallanan bir bayrak var. Birisi seninle bir barış yapmak isteyecek ama sen bunu istemeyeceksin. Bugüne kadar hayatında hep sana sıkıntı vermiş biri. Kimse artık sana böyle çok sıkıntı vermiş. Çok böyle seni üzmüş. Senden almış ona götürmüş. Ondan almış ona götürmüş. Böyle dedikodu şeyi kesilmiş ya, yeniden hayatına girmeye çalışıyor. Şurada yatmış uzanmış biri var. Bakar mısın? Böyle çok keyfine düşkün birisi. Bu bir erkek. <clears throat> Bunu da şöyle bilebilirsin kim olduğunu. Çalışmayı falan sevmeyen insan, böyle sürekli yan geleyim yatayım, birileri bana para versin yiyeyim. Baksana ayakları da yılan gibi. Hemen burada 3 kişi çıkmış. Bak bu 3 kişi. Şurada bir kadın var. Bakar mısın? Çok güzel yüzü falan böyle dalgalı saçları var. Saçının önünde böyle kakülü var. Çok güzel böyle yüz hatları var. Bakar mısın burnuna, çenesine falan. Çok güzel yüz hatları var. Bu kişi kimse bununla ilgili şu 3 kişi <clears throat> bununla ilgili konuşuyorlar. Belki de bu sen misin acaba? Bu kişi kimse bununla ilgili konuşuyorlar. Bunun kafasının üzerinde de böyle topluca bir kısmeti var. Hemen burada bir göz çıkmış. Arkadaşlar her şeyinize, bir insanın her şeyine mi göz değer? Her şeyinize nazar değiyor. Yani böyle yolda yürüyorsun. Böyle insanlar sana bakıyorlar. Hemen <laughs> ayağını burkuyorsun. Bir yere gidiyorsun, bir şey oluyor. Hemen böyle her şeyden hemen nazar alıyorsun. Hemen her şeyine nazar değiyor. Şurada bir laf kalabalığı. Aman ya Rabbim. Şimdi bu bayram için gideceksin ya. İşte böyle uzun zamandır tabii görmediğin insanları falan. Aman ya Rabbim, dedikodu dedikodu dedikodu. Aman sen hiçbir şey söyleme. Boş ver, söylesinler söylesinler gitsinler. Sen hiçbir şey deme. Ama hiçbir şey demesen de öyle tehlikeli insanlar var ki hemen senin adını da ortaya katıveriyorlar. Amana dikkatli ol.
Küs olduğun biriyle karşılaşacaksın bak o kalabalığın içinde. Böyle biraz görmezden geleceksin onu galiba ama o senin gelecek seninle böyle şey yapacak yani seninle bir barışmaya çalışacak. Belki seninle bayramlaşacaktır. Sen de gayet böyle güzel bir şekilde bayramlaşacaksın ama arandaki küslüğü de unutmuyorsun yani. Burada birisiyle birbirinize nasıl bağırıyorsunuz bakar mısın bak. Hemen böyle bir kalabalık var. Şurada biriyle birbirinize böyle ağız ağzasınız. Bas bas bağırıyorsunuz birbirinize. Evet, birazcık sakin olun arkadaşlar. Böyle trafikte falan da sakin olun. Ev kazalarına dikkat edin. Başınıza kötü şeyler gelmesin. Sakinliğinizi koruyun. Böyle relax olun ne bileyim yani. Bakın burada bir A harfi çıkmış. A harfinde birine bir yol görünmüş. Bir yola gidecek. Ani bir yol çıkacak. Yani böyle hiç aklında yok, hiç fikrinde yok. Ani bir yol çıkacak. Birkaç kişi böyle bir yola gidecekler. O gittikleri yolda böyle birisi, yaşlı birisi var. O biraz hastalanmış. Sanki onun için yola gidilecek gibi bir şey çıkmış. Böyle bak buradaki ani haberle böyle bir şey vardı ya. Burayı yormadık gerçi. Böyle bir ani haber geliyor. Böyle yüreğin kabarıyor. Onunla ilgili bir durum. Evet. Bak güzel, sıra sıra gittik. Evet şurada <clears throat> hemen böyle ikili ikili birileriyle konuşmalarım var. Bak var ya hayatında böyle bazı durumlar var. Sen böyle bazı şeylere cesaret edememişsin. Ama ne kadar cesaret edemesen de bazı şeyler hayatından bıçak gibi kesilip gidecek. Bak burada bir kılıç çıkmış çünkü. Böyle hayat senin çıkaramadıkların hayatından çıkıp gidecekler. Çünkü senin kendini ilerletmen, kendini geliştirmen için bu insanların senin hayatından ya da bu olayların ya da bu neyse bunların senin hayatından çıkıp gitmesi lazım. Çünkü şöyle bir şey var ya hani hayatımıza giren insanlar bizi olgunlaştırmak için girerler ve bizim hayatımızdaki görevleri bittiğinde de hayatımızdan çıkar giderler. Niye giderler? Çünkü onların yerine daha iyi insanlar bizim hayatımıza gelsin diye. Hangi enerjideysek onu çekeriz arkadaşlar. Unutmayın. O yüzden hep kendinizi güzel enerjilerde tutun. Hep pozitif tutun kendinizi. Hiç negatife düşürmeyin. Hani şöyle bir şey var ya hep böyle dikkat edin. Mesela böyle ailesinden sevgi görmeyen, diyelim ki baba sevgisi görmedin. Hep hayatına babana benzeyen insanları çekersin ve o babana benzeyen hayatına çektiğin insanlar da sana sevgi vermezler ve böyle sürekli bir sevgi arayışı içindesindir. İşte bunun gibi. Çünkü sen o alanda titreşiyorsun ve aynen onun gibi insanlar buluyorsun. Hani böyle bizim şeyde ne denir ona? Bizim Ay adını getiremedim. İşte siz anlayın. Biz de onu gözünden tanırız yani. Biz de onu gözünden tanırız. Çünkü o bizim bildiğimiz tek duygu o yani. Biz onu gözünden tanırız. Hemen o kişiyi gider buluruz yani. O yüzden kendinizi hep pozitif tutun. Lütfen kendinizi mutlu etmeye çalışın. Sizi mutsuz eden insanlarla görüşmeyin. Tamam, hayatınızdan çıkartamıyorsanız bile fazla görüşmeyin. Telefon ediyorsa deyin ki ben meşgulüm şu anda, ben seni sonra ararım deyin ama aramayın. Kendinizi mutlu edin. Böyle bak burada iki kişi kafa kafaya vermiş böyle ağlıyorlar. Gördünüz mü bak şu. He, burada sıkıntılı bir durum var demek ki bak. Şurada iki kişi kafa kafaya vermiş. Hane içinde biraz sıkıntılı bir durum var. Bu kimin hanesiyse acaba bilmiyorum ama burada bir bak şurada oğlum benimkiler de kuduruk böyle. Burada yatmış biri var bak. Sanki böyle bir hasta bu. Zaten bunun başında bekleyen insanlar var. Hani böyle bugün yarın bugün yarın. Ama galiba birimizin hanesine de böyle ateş düşecek galiba. Bakar mısın? Burada bekleyenler falan varmış zaten. Böyle sıkıntılı bir durum olabilir. Şurada güzel kısmetlerin var. Bak çok güzel kısmetlerin de var. İnşallah güzel güzel kısmetlerin geliyor. Bak burada kocaman bir hindi çıkmış. Çok güzel bir kısmeti yakalayacaksın. <clears throat> Çok güzel bir kısmet yakalıyorsun, evet. Sanki böyle şurada bir bak şurada görüyor musunuz? Bak kafaların üstünde güzel bir kısmet olan, bak hatta kısmetleri nasıl da böyle şey. Kısmet olan iki kişi var. Bak onların altında da iki kişi var. Sanki bu dört kişi hepsi böyle, bunlar çift galiba. Bunlar bir yere gitmeye karar verecekler. Bak bunlar dört kişi olarak bir yere gitmeye karar verecekler. Belki böyle bir tatil gibi bir şey olabilir. Ufak bir tatil gibi. Bak yolları çok temiz açık çıkmış. Sanki böyle hoşlanmadığın bir işte çalışıyorsun. Burada bak karnı şişmiş birisinin sıkıntıdan. Hoşlanmadığın bir işte çalışıyorsun ama mecbursun çalışmaya gibi bir durum çıkmış. Fakat böyle o iş yerinden ayrılmak gibi bir durumun olabilir. Sanki böyle iş yerinde artık kim hangi arkadaşımsa inşallah daha iyi bir iş bulur. Fakat şöyle bir durum olabilir. İşte biz ne denir ona? Küçülmeye gidiyoruz. Ondan dolayı işte seninle yollarımızı ayıracağız falan filan gibi bazı şeyler duyabilir ama hiç üzülme. Hemen kısa süre sonra daha güzel bir iş bulacaksın. Bak kısmetlerin çok. Hiç üzülme. Bunlar senin gözyaşların. Acaba ona mı üzülüp ağlayacaksın? Üzülme. Üzülme, daha iyi bir iş bulacaksın inşallah. <clears throat> Burada birisi var. Bak birisi onu bacağından yakalamış. Bak burada bir bayan var. Burada da başka biri var. Onu bacağından yakalamış. Bak bu bayan galiba yolunu çevirmiş gitmek ister gibi. Fakat bu kişi kimse iri yarı uzun boylu birisi bak bu da. Bunun bacağından tutmuş bırakmak istemiyor. Fakat bu bayan tek bununla alakalı sorunları yok. Bak buradaki aileyle de ilgili sorunları var ve artık böyle bu aileden de gitmek ister gibi çıkmış. Şurada uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Böyle her şeyle ilgili konuşuyorsun. Her şeyle. Sinsi düşmanlarına dikkat et. Bak açıktan düşmanlıklar yapan şu hanenin içinde. Ama etrafında sinsi düşmanların da var. O sinsi düşmanlarına da dikkat et yani. Evet. İş yerinde böyle ayağını kaydırmak isteyenler olmuş bir dönem. Sen bunları fazla ciddiye almamışsın ama bak ayağını kaydırmışlar işte. Şurada birisi de namaz kılar gibi çıkmış. Bakar mısın böyle hani dua eder gibi, namaz kılıp dua eder gibi. Belki de bir şükür namazıdır. İnşallah şükrettikçe şükrünüz artar inşallah. Burada bir eğlenceli durum var. Bakar mısın bak şurada. Böyle bir doğum günü gibi birisi size sürpriz bir kutlama yapacak sanki. Bak burada çok güzel çıkmış. Bir sürpriz kutlama var. Kafanda bir sürü sorunlarla gidiyorsun. Bir sürprizle karşılaşacaksın. Şurada da bir yolun var. Fakat yolun kapalı çıkmış. Şimdilik kapalı bir yol. Elinde de güzel bir kısmetin var. Bak çok güzel kısmetler yakalayacaksın. Evet biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyor olabilirsin. Ya da bu sıkıntılı zamanları geçirdin gitti. Güzel kısmetlerin var. İnşallah iyilikler, güzellikler bulacak seni. Hiç merak etme. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu kadar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinize çok güzel, çok mutlu bir bayram diliyorum. İnşallah çok eğleneceğiniz bir bayram olsun. Bütün sıkıntıları unutun gitsin. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.